Ankara'nın önemli ilçelerinden Altındağ'da yaz kış demeden inşaat sektöründe çalışma devam ediyor. Altındağ Güneşevler Mahallesi'nde temeli atılan inşaatta düzenlenen törende konuşan Belediye Başkanı Veysel Tiryaki, yapılaşmadan duyduğu memnuniyeti dile getirerek şunları söyledi. Bölge müteahhitlerimizden Sıddık Gökçe ve Süleyman Gökçe Beylerin Güneşevler Mahallemizde yapımına başladığı Meydan Güneşevler Projesi'nin temel atma töreninde gördük ki mevsimin her gününde sektör ilçemizde çalışmaya devam ediyor. Cazibe merkezi ilçe olmaktan dolayı mutluyuz. Törene Ankara Çorumlu Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Hayri Çağır, federasyon üyeleri, AK Parti Altındağ İlçe Başkanı Fatih Bildik, Altındağ Müteahhitler Derneği Başkanı Erdal İpek ve firma çalışanları katıldı. Temel atma töreniyle ilgili açıklama yapan firma sahibi Süleyman Gökçe, başta Altındağ Belediye Başkanı Veysel Tiryaki olmak üzere katılanlara teşekkür ederek şunları söyledi.
İki bloktan oluşan 70 daire, altı ticari olarak dükkandan oluşan bina yapacağız Allah nasip ederse. Uzun süredir çalışmamız devam ediyordu kentsel dönüşüm olarak. Yenice çalışmalarımız bitti. Temel atmak için bugüne nasip oldu. Şükürler olsun. Bugün de kalabalık bir şekilde 300-400 kişinin katılımıyla, Veysel Başkanımızın da katılımıyla temelimizi açtık. İnşallah Allah kazası belası bitirip teslim etmeyi nasip eylesin.
Bu bölge Altındağ uygun değil mi bu tür yatırımlara?
Eyvallah. Şu an Ankara'nın en merkezi Altındağ'ın da en güzel gelişmekte olan ve üst düzey güzel durumu yerinde olan kişilere hitap eden Güneşevler. Güneşevler'den başka Altındağ'ında bildiğim kadar böyle projeler yok. Burası da işte geç kalmış boş arsalar olduğu için yüksek kata uygun projeler oluştu. Onu da çok güzel bir şekilde değerlendirildi. Üst düzey Altındağ'da veya Ankara'da merkeze yakın, merkezde en güzel şekilde oturayım, dönüşüme uygun, son sistem daire alayım diye düşünüyorsan elbette Güneşevler çok uygun buna.
Peki daire almak isteyenlere tavsiyeniz nedir? Şimdiden temelden mi girsinler?
Aydın Başkanım, tavsiyemiz şu an birinci sağlam binalar 1999'da oluştu. 99 depreminden sonra 2000'li yıllarda depreme dayanıklı evler yapılmaya başladı. İkinci etapta da bu sağlamlık 2024 ile 2025 arası oldu. O 17 il, 11 ilimizin yıkılmasıyla ilgili şimdiki projeler daha sağlamlaştı. Yani dönüşüm noktası oldu. Yani inşallah bundan önceki projelerle şimdiki projeler %50 maliyeti fark ettirdi ama oturma bakımından çok sağlıklı.
Yani 6 Şubat depremi bir takım tedbirleri mi getirdi beraber?
Evet, tedbirleri getirdi. Gerek resmi tedbirler, gerekse efendim işte maliyet tedbirleri çok gelişmeler oldu. İşte maliyet olarak %50 arttırdı. Demir, beton, sağlamlık, resmi bu şekilde gelişmeler oldu.
Ama bu da kaliteye yansıdı.
Tabii ki kaliteye yansıdı. Bunun farkına inşallah birkaç seneye varacaklar. Şimdi tamam, bu 2025 öncesi projelerle sonraki projeleri şu an kıyaslamayabilirler ama oturduktan sonra farkına varacaklar.
Buradan daire almayı tavsiye ediyorsunuz değil mi?
Tavsiye ederim tabii. Bizi tercih etmeleri tabii ki davet ediyoruz sizin aracılığına.
Davet ediyorsunuz. Firma olarak.
İnşallah, inşallah.
Peki.
Sağlam, kalite, özgüven çok. Her şey bizde inşallah.